Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. Krallar Karması Yayınları YouTube kanalındayız. Değerli dostlarım, Krallar Karması Yayınları'nın Paragraf Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci eşik, üçüncü basamaktayız dostlar, paragrafın yapısı. Bu konuyla ilgili ikinci testimizi çözeceğiz. Haydi şimdi ben sorularımı çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın, soru çözümüne başlayalım. Evet dostlar, sorularımız da geldi. İkinci eşik, üçüncü basamak, ikinci test, birinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Ebru kağıdı her ülkenin sanat anlayışına göre bir farklılık kazanmıştır. Ebruculukta kullanılan malzemelerin başında gelen boyalar doğadaki renkli kaya ve topraklardan elde edildiği için toprak boya adıyla anılır ve suda erimediği gibi yağda da içerme, yağda içermezler. Şimdi dostlar dikkat edin, ikinci cümle birinci cümlenin devamı değil. O zaman düşüncenin akışı ya birde bozuldu ya da ikide bozuldu. Bunu üç belirleyecek. Devam edelim. Suda erimediği gibi yağ da içermezler. Bundan başka bazı doğal boyalarla da renk zenginliği arttırılır diyerek bakın dikkat edin, üç ikinin devamı. O zaman düşüncenin akışı birde bozuldu. Devam edelim. Ebru yapımında gerekli olan ebru teknesi kullanılacak kağıdın enine ve boyuna uygun ebatta ve altı santimetre derinliğinde dikdörtgen şeklinde bir kaptır. dört üçün devamı. Eskiden suyun dışarıya sızmasını önlemek üzere içi zifle kaplanmış ağaçtan yapılmış tekneler de kullanılmaktaydı. beş, dördün devamı. Teknenin içine konulacak suya koyuluk ve yapışkanlık vermek, böylece serpilen boyaların teknenin dibine çökmesini önlemek için kullanılan kitre krem renginde ve şeritler halindedir. altıda beşin devamı. Evet, düşüncenin akışı bir de bozuldu. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Geliyorum ikinci soruya. Yine bir akış bozma sorusu. Kök hücreler başkalaşmış hücrelerdir. Çok hücreli organizmalarda bulunan bu hücreler her hücre gibi çoğalarak kendi benzerlerini oluşturmanın yanı sıra başkalaşarak özelleşmiş hücrelere de örneğin karaciğer, kalp ya da akciğer hücrelerine de dönüşebilir. Somatik kök hücreler çocuklarda ve yetişkinlerde oluşturdukları dokuların bakım ve onarımını yaparlar. Kök hücreler gerekli ve yeterli bir uyarı verildiği zaman başkalaşarak farklı hücre türlerine dönüşebildiği için araştırmacılar kök hücreler kullanarak pek çok hastalığın tedavi edilebildiğini düşünüyor. Evet, dördüncü cümle kök hücreler, ikinci cümle yine kök hücrelerle alakalıydı. Üçte somatik kök diyerek konuyu birazcık değiştirdi. Devam edelim. Günümüzde kök hücrelerin kullanıldığı kemik iliği nakilleri zaten lösemi tedavisinde başarılı bir şekilde kullanılıyor. Gelecekte kök hücreler kullanılarak kanser ve Parkinson hastalığı gibi pek çok hastalığın tedavi edilebileceği düşünülüyor.
Evet dostlar, dikkat edin. Çok hücreli organizmalarda bulunan bu hücreler her hücre gibi çoğalarak kendi benzerlerini oluşturmanın yanı sıra başkalaşarak özelleşmiş hücrelere de örneğin karaciğer, kalp ya da akciğer hücrelerine dönüşebilir. Kök hücreler gerekli ve yeterli bir uyarı verildiği zaman başkalaşarak, başkalaşma ikide bahsedilmişti, farklı hücre türlerine dönüşebildiği için araştırmacılar kök hücreler kullanarak pek çok hastalığın tedavi edebileceğini düşünüyor. Evet, dördüncü cümle ikinci cümlenin devamı. Üçte somatik kök diye bambaşka bir konuya geçti. Düşüncenin akışı da B seçeneğinde bozuldu. Geliyorum üçüncü soruya. Bu parçada düşünce akışının sağlanması için numaralanmış cümlelerden hangisi çıkarılmalıdır? Yani düşüncenin akışını bozan cümle sorusunun bir başka versiyonu. Ama yöntemimiz, yaklaşımımız yine aynı olacak. Beş şehrin en önemli özelliği yazıların tarafsız birer monografisi olmaktan ibaret kalmamasıdır. Bunlarda tarih bilgisinden çok tarih kültürü, sanat tarihi betimlemelerinden çok sanatkar sezgisi, bir sosyal yapının incelemesi yerine de insani değerlerin ön planda tutulduğu görülür. Diğer bir özelliği ise kitap bilgiye değil yazarın gözlemlerine dayanmasıdır. Beş şehirde şiirselliği öne çıkmış bir deneme havası ağır basar. Ahmet Hamdi Tanpınar beş şehirde anlattığı şehirlerin her birinde en az iki yıl kalmış, oranın tarihi, mimarisi, günlük yaşayışı, insanları ile dost gibi haşır neşir olmuştur. Şimdi dostlar dikkat edelim, bakın. Diğer bir özelliği ise kitap bilgiye değil yazarın gözlemlerine dayanmasıdır. Bu gözlemleri Ahmet Hamdi Tanpınar buralarda kalarak oradaki insanlarla dost olarak sağlıyor değil mi? Bakın beş, üçün devamı, dördü paragraftan çıkarmamız lazım. Akış bozan cümle zira kendisi. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Geldik dördüncü soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi yine düşüncenin akışını bozmaktadır diyor. Yunaklıklar kırsal kesimde toplumsal iletişimin en yoğun ve canlı olduğu yerlerdendi. Çamaşır yıkamak için yunaklıklara gelen onlarca insan birbiriyle sohbet edip dertleşirdi. Bu arada birbirlerinin durumundan haberdar olurlardı. Temizlik yanında özellikle kadınlar arasında sosyal hayata ait kültürel unsurların canlı olarak yaşandığı anlatıldığı yerlerdi. Yunaklıklar çocukların önemli eğlence yerlerinden biriydi. Şimdi dostlar dikkat edecek olursanız burada çocuklar işin içine girdi değil mi? Devam edelim. Bu tür yerler vasıtasıyla evlilik çağındaki delikanlıların anaları, genç kızları ve daha yakından tanıma fırsatı yakalarlardı diyor. Şimdi, şimdi şu altıncı cümle ile dördüncü cümleyi bir sağlamaya çalışalım. Temizlik yanında özellikle kadınlar arasında sosyal hayata ait kültürel unsurların canlı olarak yaşandığı anlatıldığı yerlerdi. Bu tip yerler vasıtasıyla evlilik çağındaki delikanlıların anaları genç kızları daha yakından tanıma fırsatı yakalardı. E zaten dördüncü cümlede bunların bir araya geldiğinden bahsetmiyor muydu? E dolayısıyla altıncı cümle dördüncü cümlenin devamı. Dolayısıyla düşüncenin akışı beş numarada bozuldu. Cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Geldik beşinci soruya. Numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi ilk cümle olur demiş. Şimdi sabahın erken saatlerinden beri geminin kömürü harlanıyordu ve akşam üzeri demir alındı. Hangi gemi diye sorarlar değil mi? Gemi altı kez korna çalarak limanı bildik bir biçimde selamladı ve tüm görkemiyle uzaklaşmaya başladı. Baktığımız zaman ikinin birden sonra geleceği kesin. Kadın bütün bu yolculardan farklıydı. Hangi bu yolcular değil mi? Öncesi var belli. yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi beş sabahı otuz üç yaşında bir İngiliz kadın Marsilya limanına yanaşmış Bombay yolcusu P O isimli geminin Bordo iskelesine yürüyerek gemiye çıktı. Evet, bak böyle bir giriş olabilir. Gemideki yolculardan kimisi İngiliz sömürgesi altındaki toprakları ilk defa görmeye giden, kimisi de yıllık izinlerini vatanlarında kullanarak sömürge topraklarındaki işlerinin başına dönen İngilizlerdi. Evet, bakın beşte dörtten sonra gelecek. dördü en başa koyalım. beş de sonrasında gelsin. Şunları bir eleyelim. E sonra kadın bütün bu yolculardan farklıydı. Hangi yolcular? İşte burada beşinci cümlede bahsedilen yolcular. Onun için bu yolculuk bir ayrılık değildi. Yeni ufuklara yelken açmaktı. Evet, bunu da eledik. Sabahın erken saatlerinden beri geminin kömürü harlanıyordu ve akşam üzeri artık demir alsın değil mi? Artık demir aldı. Gemi altı kez korna çalarak limanı bildik bir biçimde selamladı ve tüm görkemiyle uzaklaşmaya başladı ve artık gitsin. Evet, dizilişimiz böyle olacak. Bizden giriş cümlesi istemişti. O da D seçeneğinde, cevabımız Denizli. Geldik altıncı soruya. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturabilmesi için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir diyor. Burun kanamalarında baş geriye atılarak burun içine peçete ya da pamukla tampon yapmak ve enseye doğru su tutmak doğru bilinen önemli yanlışlardandır. Burun kanamasını durdurmak için burun ucundaki yumuşak kısma bir elin baş ve işaret parmağı arasına alınarak baskı uygulanmalıdır. Kanamanın durmasına hiçbir etkisi olmayan bu uygulamalar. Hangi uygulamalar? Bak bir de bahsetmişti değil mi? E dolayısıyla üç birden sonra gelecek. Bakın önemli yanlışlardandır. Kanamanın durmasına hiçbir etkisi olmayan bu uygulamalar kanın genze akmasına neden olmaktadır. Burun kanamasını durdurmak için burun ucundaki yumuşak kısma bir elin baş ve işaret parmağı arasına alınarak baskı uygulanmalıdır. Oturur pozisyonda baş öne eğilerek on dakika kadar beklenmelidir. Burun ve yanağa bir beze ya da poşete sarılı olarak buz tutmak da damarların büzülmesini sağlayıp kanamayı azaltacağından bir başka çözüm yolu olabilmektedir diyerek de olayı bağlayabiliriz. E o halde iki ile üçün yer değiştirmesi gerekecek. Cevabımız da C seçeneğidir.
Geldik yedinci soruya. Bu parçadaki anlam karışıklığını gidermek için numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirmelidir sorusu. Örümceğin en iyi yaptığı iş ağ örmektir. Ayrıca o kadar hafiftir ki dünyanın etrafında bir tur atabilecek uzunlukta ve örümcek ağından yapılmış bir ipliğin ağırlığı ancak bir kalıp sabunun ağırlığı kadardır. Dur bakalım. İkide bir şeyler oldu. Örümceğin ağı, evet ağ örmektir. Örümceğin ağı çelikten beş kat daha sağlam, naylondan otuz kat daha esnektir. Ayrıca o kadar hafiftir ki dünyanın etrafında bir tur atabilecek uzunlukta ve örümcek ağından yapılmış bir ipliğin ağırlığı ancak bir kalıp sabunun ağırlığı kadardır. Evet, iki ile üçü yer değiştirmemiz lazım. Örümcek bu kadar hafif olan ipliğini protein lifleri ve su damlacıkları ile oluşturur. Protein ve güçlü ve dayanıklı olmayı, su ise yüzey geriliminin esnekliğini sağlar. Evet, bizim iki ile üçü yer değiştirmemiz lazım. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Geldik sekizinci soruya. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şöyle seçeneklere baktığımızda üç seçenek iki ile başlamış, iki seçenek üç ile başlamış. Muhtemeldir ki iki. Çünkü ne kadar fazla kullanılırsa o kadar çok denetecektir, değil mi? E dolayısıyla ikiye ve üçe bir bakalım önce. Bir yazılım firması öğretmenlerin öğrencilere verdikleri ödevleri değerlendirmesine yardımcı olmak için bir araç geliştirmiş. Yapay zeka aracı öğrencilerin cevaplarını doğrudan değerlendirmiyor ancak öğretmenlere önerilerde bulunuyor. Evet, üç ile başlamayacağı aşikar. Dolayısıyla Denizli ve Edirne'yi bir eleyelim. Evet, iki ile başlayacak. Bakın ikiden sonra bir, bir, burada dört. iki tane bir olduğuna göre muhtemelen ikiden sonra bir gelecektir. Çünkü birden fazla deneme yaptıracak bize. Devam edelim. Bir yazılım firması öğretmenlerin öğrencilere verdikleri ödevleri değerlendirmesine yardımcı olmak için bir araç geliştirmiş. Öğrenciler yaptıkları ödevleri bu araçtaki ilgili programa yüklüyor. Öğretmenler de cevap kağıtlarını inceleyerek her soruyu değerlendiriyor. Evet, ikiden sonra birin geleceği de belli. Zaten birden çok seçenekte değerlendirildiğine göre. Şimdi bir, üç bakalım. Her soruyu değerlendiriyor demiş. Yapay zeka aracı öğrencilerin cevaplarını doğrudan değerlendirmiyor. Ancak öğretmenlere önerilerde bulunuyor. Evet, yine değerlendirmeden bahsetti. Demek ki birden sonra üç gelecek. Devam edelim. Örneğin öğretmen bir öğrencinin bir soruda verdiği cevaba tam puan vermişse yapay zeka aynı soruya benzer cevap vermiş, başka öğrencilere de tam puan vermesini öneriyor. Böylece öğretmenlerin işi kolaylaşmış oluyor diyerek de son kısmı vermiş oldu. Evet, cevabımız A seçeneği olmalıdır.
Gelelim dokuzuncu soruya. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. iki bin on sekizde yayınlanan bir çalışmada Norveç'te onuncu sınıfta okuyan yetmiş iki öğrenciye okudukları metni kavrama becerilerini ölçmek için çoktan seçmeli ve kısa yanıtlar gerektiren sorulardan oluşan testler uygulanmış. Bu kapsamda bir okuma parçası öğrencilerin bir bölümüne kağıt üzerinde verilirken geri kalanlara ekran üzerinde gösterilmiş. Testler sonucunda parçayı kağıttan okuyan öğrencilerin metni kavrama konusunda daha başarılı olduğu görülmüştür. Başka bir çalışmada ise araştırmacılar acıklı bir öyküyü kağıttan okuyanların aynı öyküyü tabletten okuyanlara göre daha fazla empati kurduğunu ortaya çıkarmış. Yani baktığımız zaman tabletten ya da kağıttan okumak arasında bazı farklar var değil mi? Evet, uzmanlar ekran üzerinden bir metin okurken dikkatin genellikle daha çok dağıldığını, bunun da okuma üzerinde olumsuz etkisi olduğunu belirtiyor diyerek olayı mesela bağlayabiliriz. Ancak uzmanlar kimi zaman bu durumun okurun lehine olabileceğini söylüyor. Niye lehine olsun? İki araştırmada da aleyhineydi. Ancak kimi uzmanlar bu etkinin kanıtlanması için daha çeşitli metinler üzerinde araştırma yapılması gerektiğini belirtiyor. Yani bu metinleri denedik, böyle sonuç aldık, farklı bir metin deneyelim. E bunu diyemeyiz elbette. Bazı uzmanlar her bir sözcüğüne dikkat kesilmek zorunda kalmadığımız kimi okuma parçalarına kıyasla anlaşılması zor metinleri okurken daha çok dikkat gerekeceğini belirtiyor. İlgisi yok metinle. Neticede okunan metnin içeriğinden daha önemli olan şey onu nerede okuduğumuzdur. Hayır, bu da değil. Evet, baktığımız zaman uzmanlar ekran üzerinden bir metin okurken dikkatin genellikle daha çok dağıldığını, bunun da okuma üzerinde olumsuz etkisi olduğunu belirtiyor. Çünkü iki tane örnekte bunu zaten görmüşler. E dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldik onuncu soruya. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse edebiyatımızdaki ilk yazılı belgelerin daha eskiye dayanabileceği sonucuna ulaşılabilir, ulaşılır diyor. Şimdi Göktürklere ait irili ufaklı pek çok taştan oluşan ve edebiyatımızın ilk yazılı belgeleri olarak bilinen Orhun kitabeleri sekizinci yüzyıla aittir. Yenisey yazıtları ise daha öncelere ait olmasına rağmen çok tahribata uğradığı için belge niteliği taşıyamaz niteliktedir. Edebiyatımızdaki ilk yazılı belgelerin daha eskiye dayanabileceği. Bak A olabilir mesela, değil mi? Devam edelim. İslam öncesi süreçte sözlü gelenekte yer alan sagu, sav, koşuk, destan gibi türler ise o dönemde tam anlamıyla yazıya geçirilmemiş eserlerdir. Zaten bunlar sözlü, biz yazılı arıyoruz. Türk kültür ve edebiyat tarihimizde önemli bir yeri olan bu yazıtlar ilk defa bin sekiz yüzlü yılların sonunda karşılaşılmıştır. E baktığımız zaman daha eskiye gittiğini buradan çıkaramayız. Göktürk yazıtları dönemin hükümet anlayışını, devlet düzenini yansıtması açısından önemli bir belge özelliği taşımaktadır. Yine ilgisi yok. Moğolistan'ın Ötüken bölgesinde bulunan ve ikinci Göktürk Devleti kurucusu İlteriş Kaltuk Kağan'a ait olduğu düşünülen, keşfedilen yeni yazıt yedinci yüzyıla aittir. Evet.
Bu sekizinci yüzyıla aitse, e bu da yedinci yüzyıla aitse demek ki ilk yazılı belgeler daha da eskiye dayanıyor. yedinci yüzyıla ait, bak bir yüzyıl öncesine ait eser bulmuşuz. E o zaman cevabımız E seçeneği olmalıdır. Geldik on birinci soruya. Bu parçanın sonunda düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir demiş. Science dergisinde yayınlanan bir araştırma kapsamında Ultimatum adlı bir oyun oynatılmış. Bu oyuna iki oyuncudan birine bir miktar para veriliyor ve bu parayı karşısındaki oyuncuyla paylaşması isteniyor. Paranın ne kadarını diğer oyuncuyla paylaşacağı ise tamamen ona kalmış. Eğer ikinci oyuncu birinci oyuncunun teklifini kabul ederse ikisi de kendilerine düşen parayı alıp gidiyor. Ancak ikinci oyuncu teklifi kabul etmezse oyun kimse para almadan bitiyor. Araştırmacılar ultimatum oyununu bir grup katılımcıya hem gerçek bir insanla hem de bilgisayarla oynatmış. Araştırma sonucunda katılımcıların bir insanla oynarken adil olmadığını düşündükleri para miktarlarını bilgisayarla oynadıkları duruma göre daha fazla reddettiği gözlemlenmiş. E o zaman bu adamlar karşılarında insan varken farklı davranıyor, bilgisayar varken farklı mı davranıyor? Evet, demek ki her şeyden önce bilgisayar yoluyla iletişime geçmenin bazı pratik yönleri var. Mevzu iletişim değil. Başkalarıyla yüz yüze iletişim halindeyken o kişinin zihninden geçenlere ilişkin çıkarımlar yaparız, ilgisi yok. Yüz yüze iletişimin önemli bir parçası olan mimik ve jestler çıkarımlarda rol oynar. Geçelim. Bu da karşımızda gerçek biri varken daha duygusal tepkiler verdiğimizi gösteriyor. Bilgisayar varken daha realist yaklaşımlar sergiliyoruz değil mi? Cevap bu. Sanal ortamda kurduğumuz iletişim bizi bu yorucu duygusal tepkilerden kurtarıyor. İlgisi yok. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geldik on ikinci soruya. Bu parça düşüncenin akışına göre yargılardan hangileriyle sürdürülebilir demiş. Lale Devri çoğunlukla ezber bilgilerle yorumladığımız bir dönemdir. Nedim'in damdan dama atlarken öldüğü rivayetini, İstanbul'u esir alan lale çılgınlığını söyleriz bu dönemle ilgili. Bunları söylerken dönemi bütün içinde değerlendirmek aklımıza gelmez. Safevi Devleti ile rekabeti, Avrupa ile olan temasları, yaşanan siyasi ve sosyal kırılmaları görmeyiz. Dış dünyadan kopuk bir imparatorlukmuş gibi bakıp oluşan eğlence kültürünü eleştirirken çağın gerçeklerini aklımıza bile getirmeyiz. Dönemin gerçeklerini göz ardı etmek doğal olarak büyük yanlışlara sevk eder bizi diye bağlayabilirim. Dolayısıyla bütün bunları yaparak Lale Devri'nin gerçeklerine ve önemine kulaklarımıza tıkamış oluruz diyerek yine bağlayabilirim. Bugünü anlamak ve yaşamak için geçmişi doğru yorumlamak insanı her zaman bir adım öne çıkarmıştır. Şimdi bugün nereden getirdik değil mi? Bugünle ilgili bir şey yok. Burada tamamen Lale Devri özelinde bir şeyler anlatıldı. Dolayısıyla üç numarayı alamayız. bir ve ikiyi alacağız. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Geldik on üçüncü soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra ne var ki toplum ne kadar gelişirse gelişsin evlilik bütün toplumlarda devam ediyor ve evlilikten uzak durmaya çalışanlar bile bir süre sonra hayatlarını sevdikleriyle evlilik ilişkisi içerisinde birleştiriyorlar cümlesi getirilmelidir. Evet, bir sonuca bağlama durumu söz konusu. E gelin bir bakalım. Evliliğe eski gelenek ve göreneklerin içinde oluşmuş, modası geçmiş bir kurum olarak bakanların sayısı az değildir. Konuya bu gözle bakanlar, değişen ve gittikçe bireyselleşen toplumda iki insan arasındaki ilişkiye kimsenin karışmaması gerektiğini savunurlar. Ekonomik koşulların gelişmesi, haberleşmenin ve ulaşmanın kolaylaşması, eski inançların zayıflaması bu tavrın, evet üçü ikiye bağladı, yayılmasının altında yatan önemli etkenlerdir. Halk ozanı Aşık Mahmut Çelikgün insanları bu hayata bağlayan aşk sazının bir telidir evlilik demiş. Bak birden yine evliliğe geçmiş değil mi? E, dolayısıyla şu üçten dörde geçişte bir kopma var. Bu tavrın yayılmasının altında yatan önemli etkendir. Ama ne var ki toplum ne kadar gelişirse gelişsin insanlar bir şekilde ilişkilerini evlilikte sonlandırıyor, birleştiriyor. E, halk ozanımız da ne diyor? İnsanları bu hayata bağlayan aşk sazının bir telidir evlilik. Değişik toplum ve kültürlerde evlilik üstüne yapılan yüzlerce araştırmayı gözden geçiren bir bilimsel çalışmadan şu sonuç çıkıyor. İnsanlar var oldukça evlilik de var olacaktır ve insanlık evlilik sayesinde gelişecektir diye de bağladı. E o zaman dikkat ederseniz dostlar üçüncü cümleden sonra bizim bu cümleyi getirmemiz lazım. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Geldik on dördüncü soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce kitaplarımın neden sevildiği konusundaki bu açıklamam da diğerleri gibi büyük ihtimalle yanlıştır cümlesi getirilmelidir diyor. Şimdi bir bakalım. Ben kitaplarımı böyle bir kitap yazılsa da okusam duygusuyla yazıyorum. Demek ki bazen herkes benimle aynı duyguları paylaşıyor diye düşünüyorum. Ama gene de tıpkı kendi hayatı gibi insan yazdığı kitaplar konusunda da boşu boşuna konuşur durur. Dur bakalım, konuşma nereden çıktı değil mi? Evet, konuşma nereden çıktı? Şöyle bir tekrar bakalım. Demek ki bazen herkes benimle aynı duyguları paylaşıyor diye düşünüyorum. Kitaplarımın neden sevildiği konusundaki bu açıklamam da diğerleri gibi büyük ihtimalle yanlıştır. Ama gene de tıpkı kendi hayatı gibi insan yazdığı kitaplar konusunda da boşu boşuna konuşur durur. En sonunda insanın hayatı kitaplarından daha değerlidir. Ama hayata anlam veren, değer veren şey bu kitaplardır işte. Romancılığa başlamamdan sonra ise zaten hayatımda kitaplarımı birbirinden hiç mi hiç ayıramadım. İleride kitaplarımın hayatımdan daha önemli ve eğlenceli bulunacak sanırım. Evet, baktığımız zaman dostlar, Üçüncü cümleden önce getirmemiz gerekecek bu cümleyi. Çünkü ama gene de tıpkı kendi hayatı gibi insan yazdığı kitaplar konusunda da boşu boşuna konuşur. Konuşma bir tek burada geçiyor. Bakın burada da ne demişti? Kitaplarım neden sevildiği konusundaki bu açıklamam da diyerek evet burada bir açıklama yaptığını anlıyoruz. E dolayısıyla üçüncü cümleden önce gelmeli. Cevabımız da A seçeneği olacaktır. Geldik on beşinci soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bunu da şiirinde bir cami kürsüsünde vaaz veren kişi üzerinden gerçekleştirmiştir cümlesi getirilirse parçanın anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Hangisinden sonra? Mehmet Akif Süleymaniye Kürsüsü'nde adlı şiirinde daha sonra kitaplarında da zaman zaman üzerinde duracağı çeşitli fikirleri açık bir şekilde dile getirmiştir. İslam Birliği temelinde gelişen düşüncelerin ele alındığı bu uzun şiirde hem meşrutiyet öncesi hem de ikinci meşrutiyette ortaya çıkan toplumsal atmosfer canlı bir şekilde yansıtılmıştır. Peki nasıl yansıtılmış? Şair bunun yanında toplumsal, siyasal ve ahlaki meseleleri de şiirinde eleştirel bir yaklaşımla ele almıştır. Neyin yanında? Değil mi? Geçmişe yönelik bir soru soralım. Bunun bir cevabını almamız lazım. Bu kişi hangi kişi? Evet, buna da bir cevap almamız lazım. Şairin kendisi olmasa da onun düşüncelerine tercüman olmaktadır. Evet, kimdi bu kişi? Şiirinde bir cami kürsüsünde vaaz veren kişi üzerinden gerçekleştirmiştir. Evet, o kişi burada bakın. E, dolayısıyla şair bunun yanında toplumsal, siyasal ve ahlaki meseleleri de şiirinde eleştirel bir yaklaşımla ele almıştır. Bunu da şiirinde bir cami kürsüsünde vaaz veren kişi üzerinden gerçekleştirmiştir. Bu kişi şairin kendisi olmasa da onun düşüncelerine tercüman olmaktadır. Bu yönüyle okurlar Süleymaniye Kürsüsü'nde adlı şiirde bir vaizden çok bir aydınla karşı karşıyadır. Evet, o halde biz üçüncü cümleden sonra getirmemiz lazım. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Geldik bu testin son sorusu on altıncı soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bu nedenle, hangi nedenle, değil mi? Öncesinde bunun bir bilgisi olması lazım. Birçok evde düzgün otur, dişlerini fırçala, erken yat, misafirlikte beni rezil etme sesleri eksik olmuyor. Evet, bu nedenle, hangi nedenle? Pek çok ebeveyn çocuk eğitiminin davranış öğretmek olduğu yanılgısına düşüyor. İşte bu nedenle birçok evde davranışını eğiteceğiz ya. Düzgün otur, dişlerini fırçala, erken yat, misafirlikte beni rezil etme diyerek davranışını eğitiyoruz. Halbuki çocuk terbiyesi çocuğa davranış öğretmek değil, duyarlılık ve irade kazandırmaktır diyerek de devam ettik. E demek ki birden sonra gelecek değil mi? Devam edelim. Anne ve babalar her ne kadar bizim çocuk ödevlerini yapmıyor şeklinde bazı davranışlardan şikayetçi olsalar da bir çocuğun ödev yapma becerisi onun duyarlılığı ve iradesiyle ilgilidir. Evet, üç, ikinin devamı.
Çocuk yarım saat dersin başında oturabilecek kadar kendine güç yetiremiyor ve iradesini kullanamıyorsa buradaki sorun davranış sorunu değil, kendini yönetememe sorunudur. Bir başka deyişle irade kazanamama sorunudur diyerek de devam etmiş oldu. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Kıymetli dostlar, bu testi de tamamlamış olduk. Bir sonraki testin çözümünde görüşmek üzere. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.